Evet arkadaşlar, selam. Bugün sizlere bir şey göstereceğim. Öncelikle buradan kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bakın böyle kişiler. Arkadaşlar, bu kulüp YouTube. Lütfen bu kulübe katılın. Bir de böyle bu YouTube Sirac'ın Dünyası. Abone olun. Benim kanalıma da abone olun arkadaşlar. Videoma da like atın. Şimdi gördüğünüz gibi burada sular var. Biz şimdi tek hesaplaşmaya gireceğiz. Daryl'la ulti kasacağız. Bakalım Daryl'ın ultisi suyun üstünde gidebiliyor mu? Onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şu bro. Heh, kastım kastım. Dur dur dur. Dur kanka, dur dur dur. Biraz görünüyorsun arkadaşlar. Çiçekler. Şuraya bir su bulmamız lazım. Sesi aha su arkadaşlar. Şimdi oha! Arkadaşlar, gitti. Süper yapıyor. Supercell. Arkadaşlar, bu ne? Yenildim. Evet arkadaşlar, bugün bunu da öğrendiğinize göre hadi görüşmek üzere. Bay bay.